Evet, hepinize yeniden merhaba. 159. metin çevirisiyle devam edelim. Dünyanın yayılan çölleri. Sadece bir nesil önce Moritanya'nın başkenti yürüme mesafesindeydi. Nereden? Sahradan yürüme mesafesindeydi. Bugün o, yani Sahra, sahradadır. Kum esiyor. Şehir sokaklarında esiyor ve yığılıyor. Nereye? Duvarlara ve çitlere yığılıyor. Çöl uzanıyor. Şöyle hatta uzanıyor. Nereye? Göz görebildiğine, yani göz alabildiğine demek daha hoş. Göz alabildiğine kum uzanıyor. Bazı bölgelerinde Amazon yağmur ormanlarının Brezilya'da bazı bölgelerinde tüm ağaçlar kesildi. Dünya yatıyor. Çıplak ve kuru, sıcak güneşte yatıyor. Hiçbir şey büyümüyor. Orada artık hiçbir şey büyümüyor, yetişmiyor. Geniş alanlarında, her kıtanın geniş alanlarında yağış ve bitki örtüsü gerekli olan ne için? Yaşam için gerekli olan yağış ve bitki örtüsü her kıtanın büyük geniş alanlarında yok oluyor. Zaten daha fazlası neyden? %40'ından. Dünya topraklarının %40'ından daha fazlası zaten çöldür ya da çöle benzer, yani çöl gibidir. Yaklaşık 628 milyon insan, yani 7 kişiden biri yaşar, bu kurak bölgelerde yaşar. Geçmişte onlar başardı. Neyi? Hayatta kalmayı başardı fakat zorlukla hayatta kalmayı başardı. Şimdilerde büyük ölçüde problemler modern yaşamdan kaynaklanan, yani modern yaşamın neden olduğu sorunlardan dolayı diyebiliriz. Büyük ölçüde onların varlığı tehdit ediliyor. Ne ile?
Yavaş, istikrarlı bir şekilde yayılmasıyla dünyanın çöllerinin yavaş ve istikrarlı bir şekilde yayılmasıyla onların varlığı tehdit ediliyor. Pek çok ülke ilk kez başladı. Neye? Endişeye. Ne hakkında? Konu hakkında 1970'lerde konuyla ilgili endişelenmeye başladı ilk kez. Neyden sonra peki bu endişe oldu? Korkunç bir kuraklık ve kıtlığın yok etmesinden sonra, Afrika'nın Sahel çölünü yok etmesinden sonra endişeler başladı. Hangi çöl peki bu? Kırılgan çöl. Kenarında, Sahara'nın güney kenarındaki kırılgan çöl olan Afrika Saheli kuraklık ve kıtlığın, korkunç bir kuraklık ve kıtlığın yok etmesinden sonra 1970'lerde konuyla ilgili endişeler ilk kez başladı. Binlerce insan öldü. Neye rağmen öldü? Var olmasına rağmen dünya çapında bir çaba, gönderme çabası, yiyecek ve ilaç gönderme çabası. Açlıktan ölen insanlara yiyecek ve ilaç gönderme çabası dünya çapında var olmasına rağmen binlerce insan öldü. Kuraklık ve ürün kıtlığı değildir. Yeni değildir. Çöl bölgelerinde yeni bir konu değildir. Onlar bir gerçeğidir, yaşamın bir gerçeğidir. Binlerce yıldır yaşamın bir gerçeğidir. Ancak bununla birlikte birkaç insan yaşadı. Çöl bölgelerinde geçmişte çok az insan yaşadı. Onlar tuttular, çok az hayvan tuttular ve onlar hareket ettiler. Yani taşındılar, sık sık yer değiştirdiler. Günümüzün problemleri kaynaklanmaktadır. Neyden kaynaklanmaktadır? Büyük ölçüde belirgin bir şekilde modern faktörlerden kaynaklanmaktadır. Modern etkenlerden kaynaklanmaktadır. Sahel'de, örneğin Sahel'de Afrikalılar faydalandı. Neyden? Gelişmelerden faydalandı. Halk sağlığında ve modern çiftçilik metotlarında gelişmelerden faydalandı. Yeni su kuyuları teşvik etti insanları Yerleşmeye. Nereye yerleşmeye? Topraklara, arazilere yakın, kuyulara yakın arazilere yerleşmeye insanları teşvik etti. Nüfus büyüdü, çiftçiler ekti. Daha fazla mahsul, ürün ekti ve büyüttüler onların sürülerini. Sığır, koyun ve keçi sürülerini büyüttüler. Onlar bağımlı hale geldi. Yeni kuyulara bağımlı hale geldi. Kuraklık geldiğinde ürünler başarısız oldu ve sığırlar yedi. Bütün otları yedi. Neredeki? Çevresindeki. Kuyuların çevresindeki, çalışan kuyular, çalışan kuyuların çevresindeki bütün otları sığırlar yedi. Kırılgan toprak hızlı bir şekilde kaybetti onun üst toprağını ve oldu. Olmadı. Başka hiçbir şey olmadı. Neyden başka? Kum ve tozdan başka hiçbir şey olmadı. Birçok ülke yaşıyor, deneyimliyor, yani yaşıyor. Benzer problemler yaşıyor. Yoksul toprak ekilir. Ne zamana kadar? O yıpranana kadar ekilir ve ağaçlar kesilir. Ne için? Yakacak odun için kesilir. Bırakarak, toprağı korumasız bırakarak, neye karşı? Rüzgar ve yağmura karşı toprağı korumasız bırakarak ağaçlar kesilir. Peru'da, Şili'de ve Brezilya'da bazı bölgeler, bir zamanlar kaplanan bazı bölgeler, ormanlarla kaplanmış olan bazı bölgeler artık benziyor, aya benziyor. Hindistan'da bazı bölgeler öylesine kötü bir şekilde zarar gördü ki çiftçilik ve ağaç kesimiyle öylesine kötü bir şekilde zarar gördü ki çamur artık akıyor. Nereye? Indus ve Ganj nehrine akıyor.
Sığır, koyun ve keçiler katkıda bulunur probleme. Otları yiyerek bu probleme katkıda bulunur ve diğer bitkiler daha hızlıdır. Neyden? Onların yeniden büyüyebileceklerinden daha hızlı yiyerek diğer bitkileri onların tekrar büyüyebileceğinden diğer bitkileri daha hızlı yiyerek, çimenleri ve diğer bitkileri daha hızlı yiyerek probleme katkıda bulunur bunlar. Amerika'da bazı yüksek nüfuslu bölgeler neresi gibi? Los Angeles gibi yüksek nüfuslu bölgeler gerçekten çöldür. Su taşınmalı. Borularla su taşınmalı. Yüzlerce mil öteden su borularla taşınmalı ve bu etkiler su kaynaklarını etkiler. Diğer Kaliforniya topluluklarının su kaynaklarını bu durum etkiler. Bilim insanları hala anlamaz bütün karmaşık problemleri, çöllerin bütün karmaşık problemlerini hala anlamıyor. Fakat vardır, pek çok fikir vardır korumak için, toprağı korumak için pek çok, kurtarmak için pek çok fikir vardır. Suudi Arabistan ekti, 10 milyon ağaç ekti önlemek için toprağı. Neyden? Ele geçirmesinden, verimli alanları ele geçirmesinden toprağı önlemek için 10 milyon ağaç dikti. İsrail tekrar kullanıyor, bazı su toplama sistemlerini tekrar kullanıyor. Bırakılan kim tarafından? Eski insanlar, Negev çöllerindeki eski insanlar tarafından bırakılan su toplama sistemlerinin bazılarını tekrar kullanıyor İsrail. Onlar planlıyor sulamayı, onların meyve bahçelerini ekstra su ile sulamayı planlıyor. Bazı Sahel çiftçileri hala yetiştiriyor, sığır yetiştiriyor. Onların zayıf toprakları üzerinde, topraklarında hala sığır yetiştiriyor. Fakat önce sığırlar satılmadan önce onlar götürüyor onları daha yeşil alanlara, güneydeki daha yeşil alanlara şişmanlatmak için onları götürüyor. Hızı.
Çöllerin yayılması etkiler. Çöllerin yayılması etkiler. Pek çok ülkeyi etkiler. Büyük soru günümüzde, yani bugün büyük soru nedir? Nasıl bir genişleyen dünya nüfusu bulabilir? Nasıl yiyecek bulabilir? Ve nasıl yer bulabilir? Yıkmaksızın alanları, onların üzerinde yaşadığı, onların yaşadığı toprakları yıkmaksızın, yok etmeksizin nasıl yer bulabilir? Günümüzdeki büyük soru budur. Pek çok ülke için savaşmak, çölle savaşmak tek şanstır, tek yoludur diyebiliriz. Kaçınmak için çölle savaşmak pek çok ülke için neyden kaçınmak için? Yıkımdan, felaketten, hastalık, felaketten, açlıktan, şöyle diyelim, açlıktan, yıkımdan ve felaketten kaçınmanın tek yoludur. Çölle savaşmak pek çok ülke için tek yoludur.